Cumhuriyet için çok önemli bir yeri olan bir aileniz var. Dedenizle ve babanızla alakalı aslında aklınızda kalan, size yol gösteren bir hikayeniz var mı?
Cumhuriyet'in kuruluş sürecinde emek vermiş bir e, sivil aydın olarak e, önemli bir yeri var benim için dedemin. E, hani derler ya rol model, rol modellerden biri. E, Kuvayi Milliye'ye destek olan e, Hakimiyeti Milliye gazetesinin yazı işleri müdürlüğünü yapıyor Ankara'da Kurtuluş Savaşı döneminde. Daha sonra işte Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarlığı, Halk Evleri Başkanlığı gibi e, e, işte aynı zamanda e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreterliği, Milletvekilliği gibi görevlerde bulunuyor. E, ve Cumhuriyet Devrimi'nin e, öncü kadroları arasında yer alması açısından benim için bir onur.
Ee, babanız gibi sağlık alanına yönelmeyi hiç düşündünüz mü?
Yok, onu ablam düşündü. <laughs> Ben e, düşünmedim. Gerçi ben <clears throat> çocukluğumda çok yaramaz bir şeydim. Gençlik ve çocukluk yaşadım ama itibaren çok yoğun kitap okumaya başladım. Onun da çok büyük etkisi var. Özellikle babam, ablam, sonra da lisede Yüksel Günaysu hocamın büyük etkisi olduğunu söyleyebilirim.
bin dokuz yüz altmışlı yılların Ankara'sında insanlar kitap okurdu. Sakarya Caddesi'ndeki Ahmet Tevfik Küflü'nün Bilgi Kitabevi, Erdal Öz'ün Büyük Sinema içerisindeki Sergi Kitabevi kitap okurlarınca dolar taşardı. Babam bir doğum gününde bana armağan ettiği Çaykovski'nin Rus baskısı Fındık Kıran Balesi'nin plağını o sergi kitabevinden almıştı.
Hı hı.
Öncelikle bize bin dokuz yüz altmışlı yılların Ankara'sından biraz bahsedebilir misiniz?
Ankara bir cumhuriyet bayrağının dalgalandığı bir başkentti o zaman. E, toplum daha çok kültürle, e, sanatla e, iç içeydi. Şimdi Ankara'da e, birkaç tane kitapçı sayarsınız. Türkiye'de Anadolu'ya gidiyorum zaman zaman, e, dolaşıyorum Anadolu'da. Anadolu'da kitapçı kalmadı. Tiyatrolar, sinemalar, dolar taşardı işte. Cumartesi, pazar günleri, babam pazar günleri sabahtan erkenden çıkar sinemaya bilet almaya. Yani yedide sinemaya bilet almaya giderdi. Çünkü yer bulunmazdı. Ayda iki kez tiyatroya gidilirdi. Özel tiyatrolar vardı. Ankara Sanat Tiyatrosu, Halk Tiyatrosu, e, halk oyuncuları vardı. Eskilerin deyimiyle kültürle, sanatla hemhal olan bir toplum söz konusuydu.
Öldürülen gazetecilerden söz ediyorsunuz, arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan söz ediyorsunuz. Sokakta yürürken kurşunlanmak, çocuğunu öpüp işe gitmek için evden çıkarken havaya uçurulmak yazgı olabilir mi? Yazmışsınız. Bu olaylar sizin yaşadığınız bu olaylar, gördüğünüz, duyduğunuz bu olaylar gazeteciliğe bakış açınızı değiştirdi mi? Ee, yoksa mücadele azminizi mi arttırdı, yoksa umudunuzu kaybettirdi mi? Nasıl bir etkisi oldu bunların?
Ben keskinleştim. Bir laf var sevgili arkadaşlarım, bir ölür bin geliriz diye. Aslında öyle bir şey yok yani yeni bir Uğur Mumcu yok, yeni bir Ahmet Taner Kışlalı yok, yeni bir Muammer Aksoy yok. Ama bizim gençliğimiz çok ölümlerle birdi. Yıllarca biz omuzlarımızda hep tabut taşıdık. Yani. Üzücü bir şey. Ama o, o insanı bir biraz önce söylediğim gibi keskinleştiriyor yani.
Madımak e, olayından bahsediyorsunuz, katliamından bahsediyorsunuz. E, ve Asaf Koçak o gün Madımak Oteli'nden sizi arayıp ışık yakacaklar demiş.
Evet.
Bunu duyduktan sonra tepkiniz nasıl oldu? Öncesinde olayların bu hale gelebileceğini düşünüyor muydunuz? Ve bir insanın bir insanı yakabilme ihtimaline inandınız mı hiç?
İnandım. Ee, Asaf'a da inandım. Ben o dönemde Cumhuriyet Gazetesi Ankara Bürosu'nun istihbarat şefiydim. Ee, aramadım devlet yetkilisi, e, ulaşabildiğim e, siyasi yetkili kalmadı neredeyse. Ama benim bütün arkadaşlarım, dostlar, canlar orada e, kavruldular yani. Kavruldular. Ben e, o dönemde görev yapanların hiçbirini affetmem. Affedemem yani. Devrimcilik dağ, bir dağ yoludur. Soluğu yeten e, yaylasına çıkar. E, biz o hani biraz önce söyledin ya, ölümler nedir? Biz bu ben e, çıkardığım ödev o yani. Teşekkür ederim.
Sağ olun.